Bilinçdışı anlaşma nedir? Bedenimizde tam ve bütün olarak yaşamamıza engel olan, bedenimizin tadını çıkarmaya izin veremediğimiz, kendimizle bağımızı koparan inanç kalıplarıdır. Bilinçdışı anlaşmaları zor bir şey olduğunda ve o an diliminde bize sevecenlik ve rezonans ile eşlik edilmediğinde yaparız. Amigdalamız o zor anla bağlantılı her şeyi depolar. Bazı şeyleri neden yaptığımızı ya da yapamadığımızı anlayamadığımızda ve kendimizi içeriden çok yargıladığımızda bilin ki orada bilinçdışı anlaşmalarımız var. Anlaşmaları fark etmenin en kolay yolu müdahaleci dediğimiz geçmişten gelen, sık sık bizi ziyaret eden anıları takip etmek. Ya da içimizin çok hararetlendiği, çok yükseldiğimiz, çok sıkıştığımız ve kendi kendimizi yargıladığımız anları takip etmektir. Sarah Peyton böylesi anlar için bize bir bilinçdışı anlaşma şablonu sunuyor, öneriyor. Bununla birlikte bunu aynen kullanmamız gerekmediğini de söylüyor. Sadece anlaşmanın içerisindeki başlıkları dikkat etmek, bunu bir matematik formülü gibi bir kağıdın üstüne yazıp ondan sonra yerlerini değiştirmeyi çok anlamlı bulduğunu belirtiyor. E, nedir bu anlaşma şablonunun tarafları? Benliğim, anlaşmayı kiminle yaptığım, ne yapmaya karar verdiğim ve söz verdiğim ya da yapmamaya, bu anlaşmanın bana sağladığı avantajlar ve bu anlaşmayı yaparak nelerden vazgeçtiğim, bu konuları takip edip bir kağıda yazmamızı öneriyor. Ve sonrası denemelerin zamanı. Bütün bu başlıkları yazdıktan sonra cümleleri farklı şekillerde yerlerini değiştirerek kendimize tekrar ettiğimizde beynimiz anlaşmayı yaptığımız ankine yakın bir e, cümle duyduğunda hmm, evet, sanki bir kasanın kilidi açılmış gibi rahatlıyor ve bu sinyalleri, rahatlama sinyallerini tüm bedene yolluyor. Görüldük ve duyulduk. Artık tamam, anlaşmayı açığa çıkarabiliriz diyor. Bu esnada beden tepkilerini gözlemlemek önemli. Çünkü rahatlamanın yanında yıllarca işimize yaramayan bir anlaşmayla yaşamanın getirdiği hüzün de olabilir. Beden duyumlarımıza yeterli süre eşlik ettikten sonra sıra anahtar soruya geliyor. Bu anlaşmayı halen korumak istiyor muyuz? İşimize yarıyor mu?
Bir kısmını tutabiliriz, bir kısmını değiştirebiliriz. Halen işimize yarıyorsa aynen koruyabiliriz. Yahut da yaramıyorsa anlaşmayı feshedebiliriz. Sesli bir şekilde ben bu anlaşmayı feshettim şeklinde. Ve yerine yenisini koyabiliriz. Yeni anlaşmayı yaparken lütfen anlaşma metninizin çok net olmasına dikkat edin. Somut, yapılabilir, ulaşılabilir cümleler ve eylem adımları seçmeye gayret edin. Çünkü genellemeleri, ben iyi hissedeceğim gibi cümleleri bizim sistemimiz anlamıyor, dolayısıyla da komutları yerine getiremiyor. Bu deneyim için kendinize teşekkür ettikten sonra sıra gelsin yeni anlaşmaları keşfetmeye.